Merhabalar. Bugün deneme sorularının çözümünü yapacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci soruda bakın soruda diyor ki farklı tarihlerde aynı saatlerde çubuğun gölgesi incelendiğinde gölge boyunun gittikçe kısaldığını fark ediyor. Gölge boyu gittikçe kısalmış. Farklı tarihlerde aynı saatlerde yapılmış bu ölçümler. Bu gölge boyunun kısalmasının sebebini soruyor bize. Hangileriyle ilişkilidir diyor. Dünyanın dönme eksenine eğik olması. Evet, dünyanın dönme eksenine eğik olmasından dolayı güneş ışınları farklı açılarla gelir. Farklı açılarla geldiği için gölge boyları değişir. İki, dünyanın güneş etrafında dolanması. Dolanması da yine güneş ışınlarının farklı gelmesini sağlıyor. İşte 21 Haziran'da, 21 Aralık'ta, 21 Mart'ta, 23 Eylül'de mevsimlerin değiştiğini biliyoruz. Güneş ışınları yeryüzüne düşme açısı, dünyanın dönme eksenine eğik olmasından dolayı güneş ışınlarında yeryüzüne düşme açıları değişiyor demiştik. Bu üçü de buradaki gölge boylarını değiştiriyor. Cevap Denizli. İkinci soruya devam edelim. İkinci soruda da burada iklimler verilmiş. Karadeniz iklimi. Buradan bir kalem açalım. Karasal iklim, Akdeniz iklimi. Bu harita ile ilgili olarak verilerden hangileri doğrudur? Şimdi iklimle ilgili verilere bakacağız biz. Uzun yıllar boyunca gözlemlenen tüm hava olaylarının ortalama veri sonuçlarına göre hazırlanır. Bu iklim, bu doğru. Yıl içerisindeki hava olaylarındaki değişimlere göre meteorologlar tarafından her ay yenilenir. Bu hava olayları ile ilgili. Bu yanlış. Her yıl atmosferde meydana gelen değişimlere göre klimatologlarca güncellenir. Şimdi iklim bilimciler, klimatologlar yalnız her yıl bu verilerle iklim değişmez. Çünkü iklim 25-30 yıllık o bölgenin ortalama verilerine dayanır. Bu da değil. Cevap Adana. Üçüncü soru. Üçüncü soruda rüzgarın tanımı yapılmış. Rüzgar tutulumları verilmiş. Rüzgar tutulumu hakkında da bilgi verilmiş. Burada da yine rüzgar tutulumlarının yönü bize rüzgarın neyini gösteriyor? Rüzgarın yönünü gösteriyor. Bakın rüzgar bu tarafa doğru esiyor. Burada rüzgar yok. Rüzgarın yönü değişmiş bu tarafa doğru. Hangisine ulaşılamaz diyor. Rüzgar yatay yönde bir hava hareketidir. Evet, yatay yönde olduğunu buradan görebiliyoruz. Doğru. Rüzgarın yönü ve hızı değişebilir. Bakın burada yönün değiştiğini görüyoruz. Hava olayları bazen iklimin genel özellikleri ters düşebilir. İklimle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Bir örneklendirme yapılmamış. O yüzden cevabımız Ceyhan. D'ye bakalım. Hava olayları kısa zaman arasında farklılık gösterilebilir. Bakın rüzgarın yönü ne oldu? Değişti. Burada mesela saat 11.30'da rüzgar yok. Saat 11'de rüzgar var. Kısa zamanda ne oldu? Hava olayı değişti. D'de de bunu gözlemleyebiliriz. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü soru.
Evet, bu soruda da DNA'nın onarılması ile ilgili bir soru. Bakın ikisinde onarılıyor. Burada onarılamıyor. Yanlış eşleşme varsa nükleotit eşleşmesi DNA kendisini onarır. Eksik nükleotit varsa onarır. Eğer iki zincirde karşılıklı boşsa DNA kendisini onaramaz. DNA'daki hatalarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? DNA'nın tek zincirde oluşan hatalar onarılabilir. Evet, bakın buradaki hata onarılıyor. DNA'nın her iki ipinde karşılıklı meydana gelen hatalar onarılamaz. Bundan bahsediyor. Evet, bu da verilmiş. Karşılıklı nükleotitlerin eksik olması mutasyona sebep olabilir. Bakın burada karşılıklı nükleotitler boş kalmış. Mutasyona sebep olabilir. Evet, doğru. Doğrulara tik koyalım. Eksik nükleotit eşlenmesi hatasının onarılması genin yapısını değiştirir. Bakın genin yapısı ne olmuyor? Değişmiyor. Sadece burada nükleotit tamamlanıyor. Timin karşısına ne geliyor? Adenin geliyor. Genin yapısı değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Cevap Denizli. Evet, 5. soru. 5. soruda bir çaprazlama sorusu. Bakın mor çiçekli bezelye ile beyaz çiçekli bezelye çaprazlanıyor. Mor çiçeklinin baskın olduğu söyleniyor soruda. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi morla beyaz çaprazlanmış, hep beyaz gelmiş. Mor baskın olduğuna göre buradaki beyazı hemen yazalım. Küçük a küçük a genotiplerini yazalım. O zaman buradakiler küçük a küçük a olması için mor bezelyenin genotipleri nasıl olması gerekiyor? Büyük A küçük a olması gerekiyor. Değil mi? Çünkü hem bundan küçük a gelsin hem bundan küçük a gelsin ki yavru bireylerde ne olsun? Çekinik karakterler ortaya çıksın. Bakalım. Her <clears throat> iki ata bezelye bitkisi de çekinik alele sahiptir. Çekinik alel demek şu. Çekinik gen bulunduruyor. Bakın çekinik gen burada var. Küçük a. Burada da var. Zaten ikisi de küçük a. İkisinde de çekinik alel var mı? Var. Hem ata bireyler hem yavru bireyler homozigot saf genotipe sahiptir. Saf dediğimiz ikisinin de ya baskın gene sahip olması lazım ya da çekinik gene. Baktığımızda bu saf ama diğeri saf değil. Buradaki melez. Bu yanlış. Yavru birey saf ama ata bireylerden bir tanesi saf değil. Yeni bitkiler kendi aralarında tozlaştırılırsa heterozigot mor şekli bezelye bitkisi oluşturulabilir. Bakın küçük a küçük a çapraz arasında her zaman ne olur? Her zaman beyaz renkli olur. Hiçbir zaman mor gelmez. Bu da yanlış. Cevabımız A şıkkı. Altıncı soruyu açalım.
Altıncı soruda bir metin verilmiş. Buradaki metinde bir canlının adaptasyonundan bahsediliyor. İşte geyiklerin boynuzlarının düşmanlarından korunduğunu ve üreme şanslarını artırdığından bahsediyor. Buna benzerlik gösteren aşağıdaki şıklardan hangisidir diyor. Baktığımızda Caper bizonları bir avcı tarafından yaralandıklarında dik konuma getirdikleri boynuzlarıyla saldırıya geçer ve boynuzları aşağı indirip ağır bir darbeyle saldıran avcıyı havaya uçururlar. Bakın burada savunma. Sadece savunma olmayacak. Savunma ve üreme şanslarını artıracaklar. B şıkkında da yine savunmayla ilgili bir şey verilmiş. Bu da değil. C şıkkına bakalım. Hem erkek hem dişi morsların uzun ve sivri dişleri vardır. Ancak erkek morslar uzun ve sert dişleriyle rakip gördüğü diğer erkek morsun boynuna saldırır. Bakın bu şekilde ne yaptı? Saldırgan özelliğiyle üreme şansını artırdı. Zaten örnekte de bundan bahsediyor. Bakın nerede bahsediyor? Diyor ki örneğin erkek sığınlar üreme mevsimi geldiğinde boynuzlarını birbirine takarlar ve sığınlardan biri geri çekilinceye kadar itişirler. Yani güçlü olan kazanıyor ve üreme şansını artırıyor. O yüzden cevap Ceyhan. 7. soruya geçelim. Evet, 7. soruda bakın resimler verilmiş. Bu birinci resimde tavşanın sırtına, Himalaya tavşanın sırtına buz bağlanıyor ve siyah tüylerin çıktığı. İkinci resimde sirke sineklerin işte sıcaklık değişimiyle kanatlarının farklı olduğu. Üçüncüde de çuha bitkisinin yetiştirildiği sıcaklık ortamına göre açtığı çiçeklerin renginden bahsedilmiş. Burada soruda bize diyor ki posterdeki örnekler incelendiğinde, bakın posterdeki örnekler incelendiğinde ifadelerden hangileri tüm canlılar için ortaktır? Bakalım çevresel etkenler, evet bunların hepsi nedir? Birer modifikasyondur. Doğru. Sıcaklık etkisi gen işleyişinin değişmesi. Modifikasyonda genin işleyişi değişiyordu. Genin yapısı değişmiyordu. Baktığımızda bakın burada sıcaklık etkeni var. Burada da sıcaklık etkeni var. Bakın 16 dereceden 25 dereceye. Aynı şekilde burada da sıcaklık etkeni var. Yani üçünde de ortak olan nedir? Sıcaklığın etkisiyle genin işleyişi değişmiş. Yani modifikasyona sebep olmuş. Beslenme faktörüne bağlı olarak fenotipin değişmesi. Evet, bu da modifikasyona sebep olur ama burada resimlerde böyle bir örnek verilmemiş. O yüzden 3 almıyoruz. Cevabımız 1 ve 2. 8. soru bir basınç sorusu. Katılarda basınç. Aşağıdakilerden hangisi katı basıncını etkileyen değişenleri keşfetmek için gerekli değildir? Bakın olumsuz soruyor. Şimdi katı basıncı neye bağlıydı? Cismin ağırlığına ve cismin yüzey alanına bağlı. Bu iki etkeni de test etmesi gerekiyor.
Şimdi baktığımızda P ve R düzenekleri, P ve R'yi kullanabilir mi? Evet. Cisimlerin ağırlıkları aynı, yüzey alanı değişik. Bunu kullanabilir. Neyi test etmiş olur burada? Yüzey alanı test etmiş olur. Doğru. P ve S, P ve S'yi kullandığı zaman yüzey alanları aynı, ağırlıkları farklı. Burada da ağırlıkları test etmiş olur. R ve S, bakın R ve S düzeneklerini aldığı zaman ne yüzey alanları aynı ne de ağırlıkları aynı. O yüzden bunu ne yapamaz? Kullanamaz. D'ye bakalım. R ve T. R ve T'de yüzey alanları aynı, ağırlıkları farklı. Neyi test edecek? Ağırlıkları test edecek. O yüzden cevabımız Ceyhan. Evet, 9. soruyu açalım. Evet, 9. soru bir klonlama sorusu. Burada klonlamayı anlatmış ve şematize etmiş. Hangisi yanlıştır diyor bu uygulama ile ilgili olarak. Bakın bu uygulamayı genetik mühendisleri yapar. Bu tekniğin adı da klonlama tekniği. Bu doğru. Embriyonun sahip olduğu kalıtsal bilgi A koyunun kalıtsal bilgisidir. Bakın embriyo dediği bu. A koyunu. Kimin DNA'sı çıkarılmışsa, yani kimin çekirdeği alınmışsa onun kopyası oluşuyordu klonlamada. Bakın burada DNA'sı çekirdeğe çıkarılan A koyunu, A koyunuyla embriyo dediğimiz kuzu klon, yani kopya aynısı. Embriyonun sahip olduğu kalıtsal bilgi C koyunu rahminde değişime uğrar. Hayır, C koyunu sadece taşıyıcıdır. Bu embriyonun büyüyüp gelişmesini sağlar. Kesinlikle onun bilgileriyle ilgili bir değişiklik olmaz. Bu yanlış. D şıkkına bakalım. Kuzu eşeysiz üreme sonucu dünyaya gelmiştir. Evet, klonlamada bakın sperm hücresini göremiyorsunuz burada. Eşeyli üreme olması için sperm ve yumurtanın bir araya gelmesi gerekiyor. Öyle bir şey yok. O yüzden bu eşeysiz üreme. Bu da doğru. Cevabımız C şıkkı. 10. soruyu açalım. Evet, 10. soruda da bakın hayvancılıkla uğraşan Mehmet Bey özellikle veren sığırlar çiftleştirerek et ve süt verimi yüksek bir sığır elde ediyor. Şimdi bu süt verimi yüksek, bunun da et verimi yüksek sığır. Bu da inek. Bakın bunlar çiftleştiriyor, yavrular doğuyor. Yavrular et ve süt verimi yüksek. Dişi sığır elde ediyor. Modern biyoteknolojik yöntemiyle yavru elde edilmiştir. Hayır, bu geleneksel bir yöntem. Yani illaki bir bunu genetik mühendisinin yapmasına gerek yok. Ateş böceğinin ışık saçma geninin bütün tütün bitkisine aktarılması. Burada gen aktarma yöntemi var. Bu biyoteknolojik ve modern biyoteknolojik yöntem. Bunu hayvancılıkla uğraşan Mehmet Bey yapamaz. Bu yöntem uygulaması Mehmet Bey'in genetik mühendisi olduğunu kanıtlar. Hayır. Mehmet Bey hayvancılıkla uğraşan bir çiftçi. Bu yöntemi yapması için genetik mühendisi olmasına gerek yok. Geleneksel ıslah yöntemi kullanarak yapay seçilime katkıda bulunmuştur. Evet, yapay seçilime ne yapmış? Geleneksel ıslah yöntemini kullanarak verimli bir hayvan elde etmiş. O yüzden cevabımız D şıkkı. 11. soruya devam edelim.
Evet, 11. soruda bir deney verilmiş, bir deney düzeneği verilmiş. Bakın deney düzeninde öğretmenin sınıfta yaptığı bir etkinlikte 2 adet özdeş yumurta kolisinden bir tanesine 12 tane yumurta, diğerinde ise 2 tane yumurta koyuyor. Yumurtaların üzerine ekmek tahtası ve 50 Newton ağırlığındaki nesneler birlikte koyulduğunda yumurtaların kırılma durumu şekildeki gibi oluyor. Şimdi bakın birincide yumurtalar kırılmıyor. İkincide yumurtalar kırılıyor. İkincide yumurtaların kırılmasının sebebi nedir? Bakın burada bu cisim ağırlığından dolayı ne yapıyor? Bir basınç uyguluyor, değil mi? Burada da uyguluyor, burada da uyguluyor. Peki birincide kırılmıyor ama ikincide kırılıyor. İkincide kırılmasının sebebi şu. Bakın burada temas yüzeyi arttığı için, yumurta sayısı fazla olduğu için basınç azalıyor. Basınç azaldığı için yumurtalar kırılmıyor. Ama burada iki tane yumurta koyduğu zaman yumurtalar kırılıyor. Niye? Temas yüzeyi azaldı, basınç arttı. Basınç arttığı için yumurtalar kırılıyor. Evet, hangisiyle açıklanabilir diyor ikinci kolideki yumurtaların kırılması. Katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye bir kuvvet uygular ve basınç oluşturur. Burada zaten yumurtaların kırılmasının sebebi ne? Buradaki cisimlerin bir ağırlık oluşturması. Doğru mu? Yani ağırlıklarından dolayı bir basınç oluşturması. Bu doğru. Katı maddelerin ağırlıkları nedeniyle oluşan basınç temas ettikleri yüzey alanı ters orantılıdır. Evet, yüzey alanı azaldı. Bakın ikinci resimdekinde kırılıyor zaten. Bir de kırılmıyor. Kırılmasının sebebi ne demiştik? Temas yüzeyi azaldığı için, temas yüzeyi azalırsa basınç artar. Basınç arttı ve yumurtalar kırıldı. Bu da doğru. Katı maddelerin basıncının büyüklüğü yüzeye uyguladığı kuvvet ile doğru orantılıdır. Bakın çocuklar kuvvet değişmemiş. İkisinde 50 Newton, 50 Newton. O yüzden bu bağlantıyı göremeyiz. Cevap 1 ve 2. 12. sorudayız. Evet, 12. soruda yine bir basınç sorusu, katı basıncı sorusu. Kır düğününe katılacak olan İdil çimlere batma ihtimalini düşürerek, yani basıncı düşük alacak. Basıncı düşük olsun ki, o zemin uyguladığı basıncı düşük olsun ki ne yapsın? Çim üzerinde batma ihtimali en az olsun. Peki en az olması için ne olması gerekiyor? Yüzey alanının fazla olması gerekiyor. Yani ayak tabanının ya da o kullanmış olduğu topuğun büyük olması gerekiyor. Hangi şıklarda büyük? Hangilerinde? K ve N'de. Bir de ayakkabısının ağırlığının az olması gerekiyor. Çünkü ağırlık arttıkça basınç artar. Ağırlık azaldıkça basınç azalır. Yani ağırlık az olacak, yüzey alanı fazla olacak. O da hangisinde? K'da bakın ağırlık az, yüzey alanı en fazla. Cevabımız A şıkkı.
Evet, 13. sorumuzda bir sıvı basıncı sorusu. Bu soruda bir deney düzeni hazırlanmış U borusuyla ilgili. Birinci işlemde huniyi birinci kapta bir miktar daldırıyor. U borusunun kollarındaki su seviyeleri farklı oluyor. İkinci işlem huniyi birinci kapta önce 5 sonra 8 santim derinliğine daldırıyor. U borusunun kollarındaki, şuradan bir kalem açalım, su seviyesi farkını not ediyor. Şimdi bakın bu yapmış olduğu deneyde neyi ölçüyor? Bakın derinlikleri değiştirdiği için sıvının derinliğine bağlı olarak basıncın değiştiğini ölçmeye çalışıyor deney düzeniyle, değil mi? Ama diyor ki öğretmen yaptığı işlemlerin sıvı basıncının sıvı yoğunluğu ile doğru orantılı olduğunu göstermesi için. Bu sefer işin içine ne katacak? Yoğunluk katacak. Doğru mu? Yoğunluk kattığı zaman ne olacak? Maddeleri değiştirmesi gerekiyor. Bakın biraz önce suda yapmıştı deneyi. Bu sefer alkolde kullanması gerekiyor. Ve derinlikleri aynı alması gerekiyor. Bakın biz yoğunluğu araştırırken derinliği aynı alırız. Ya da derinliği araştırırken yoğunluğu aynı alırız. Bakın birincide yaptığında ne yaptı? Suyun içerisine daldırdı. Farklı derinliklere daldırdı. Yoğunluğu aynı aldı. Öğretmen yoğunluğu da doğru orantılı olduğunu göstermesini istiyor. O zaman ne yapacak? Derinlikleri aynı alıp yoğunlukları değiştirecek. Yani su ve alkole daldıracak ama aynı derinlikte olacak. Onda da baktığımızda bakın diyor ki bunu ikinci katta bir miktar daldırıp U borusunun kollarında meydana gelen su seviyesindeki farkı not etmelidir. Hayır, yoğunluk dediği için başka bir sıvı kullanmamız gerekiyor. Burada sadece su kullanmış. Bakın B şıkkında da sadece su kullanmış. Olmaz. C'ye bakalım. C'de hem su kullanmış hem de alkolü kullanmış. Yalnız derinliklerini farklı almış. O yüzden bu da olmaz. D şıkkında bakın huniyi ikinci kapta 5 santim derinliğine daldırıyor. U borusunun kollarındaki su seviyesindeki farkı ikinci işlemde 5 santim derinliğe daldırdığında meydana gelen fark ile kıyaslıyor. Derinlikleri aynı almış, yoğunlukları değiştirmiş. O yüzden cevabımız D şıkkı. Evet, 14. sorudayız. 14. soruda da tabanı kare, yan yüzeyde dikdörtgen şeklindeki olan bir kavanoz yarısına kadar su ile dolduruluyor. Ağzı kapak sıkıca kapatılmıştır. Kavanoz yan yüzü zemine temas edecek şekilde yatırılırsa hangi incelikte azalma olmaz diyor. Bakın yan yatırdığınızda kap tavanın etkilenen sıvı basıncı ne olur? Bakın yan yatırdığımızda seviyesi şu şekilde olacak sıvının. Şöyle çizelim. Sıvı derinliği azalacak şöyle. Çünkü genişledi kabımız, doğru mu yan yatırdığımızda? Sıvı derinliği azaldığı için sıvı basıncı azalacak. Bu olur. Kabın zemine uyguladığı katı basıncı. Bakın katı basıncında biz ağırlık ve yüzey alanına bakacağız. Ağırlık değişmiyor. Yüzey alanı arttığı için katı basıncı azalıyor. Bu da olur. Kaptaki sıvının yoğunluğu, bakın çocuklar sıvının yoğunluğu bir bardak suyun yoğunluğu da bir. İşte bir kova suyun yoğunluğu da bir. Siz bunu Su olduğunu düşünelim. Yan yatırdığınızda yine su, değil mi? Madde değişmedi. Madde değişmesi yoğunluğu da değişmez. O yüzden cevabımız Ceyhan. Yine D şıkkına da bakalım. Kaptaki sıvının derinliği biraz önce anlatmıştık. Derinlik ne oldu? Azaldığı için sıvı basıncı da azalır demiştik. Evet, değişmeyen, azalmayan nicelik hangisi? Sıvının yoğunluğu. Cevabımız Ceyhan. 15. soru. Bakın 15. soru açık hava basıncını kanıtlayan deneyle ilgili bir soru. Damacana deneyi. Şimdi burada deneyi anlatmış. Deneyin son kısmında bakın öğretmen elini kapattığında içe doğru bir bükülme olmuş. Bunu içe doğru büken kimdir? Açık hava basıncıdır. Açık hava basıncından dolayı bu içeri doğru bükülür. Şimdi burada içerideki ve dışarıdaki basınç birbirine eşit. Doğru mu? Bakın ağzı açık. Sonra bunun içine ateş attığımızda bunun içindeki hava boşalıyor. Hava boşaldığı için dışarıdaki açık hava basıncı içerideki gaz basıncından büyük olduğu için bunu içeri doğru büküyor. Şimdi öğretmenin yaptığı son etkinlik dikkate alındığında öğretmene sorduğu soru aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi öğretmene sizce ne sormuş olabilir? İşte bu son durumdaki içe doğru bükülmesinin sebebini sormuş olabilir. Bunda içe doğru büken ne demiştik? Açık hava basıncı demiştik. Bakın B şıkkında açık havanın oluşturduğu bir basınç var mıdır? Zaten bunu içeri doğru büken açık hava basıncı. Evet, 16. sorudayız. Evet, 16. soru güzel bir soru. Şimdi burada taban alanları ve ağırlıkları eşit olan cam sürahiler en fazla 10 bardak su alabilmektedir. Birinci sürahi silindir şeklinde bir gövdeye sahipken ikinci sürahinin şekli orantısız olarak değişmektedir. Şimdi bunları şöyle çizelim. Bakın taban alanları aynı olduğu için bakın çiziyorum. Şöyle yukarı doğru çizdik. Bakın şununla aynı şekilde çizdim. Bakın şekiller aynı olmadığı için biz bunlardan iki bardak su boşalttığımızda sıvı derinliklerinin azalışı aynı olmayacak. Tamam mı? Şimdi soruda diyor ki bize sürahilere bardaklardaki su boşaltıldıktan sonra iki bardak su alınıyor. Tamamen doluyor bu. İki bardak su alınıyor. Sonra iki bardak su boşalttıktan sonraki durumu soruyor. Sürahilere masaya uyguladıkları katı basınçları eşittir. Evet. Niye? Ağırlıklar ve yüzey alanları eşit olduğu için ikisinden iki bardak su alınmış. Eşit midir? Eşittir. Bakın taban alanları eşit demişti soruda. Ağırlıkları da eşitse katı basıncı neye bağlıydı? Ağırlık ve yüzey alanına bağlıydı. Ağırlık ve yüzey alanı eşitse bunların zemine uyguladıkları katı basınçlar birbirine eşittir. Doğru.
Kabların tabandaki sıvı basıncı birinci sürahide daha fazladır diyor. Şimdi bakın şu daralmış, doğru mu? İkinci sürahi. Biz iki bardak su aldığımızda buradaki su seviyesi buna göre daha fazla olacak. Çünkü bunda azalma daha fazla olacak. Derinlik daha çok azalacak. Derinlik azalırsa hangisindeki sıvı basıncı daha az olur? İkincide. Birincideki derinlik fazla olduğu için sıvı basıncı daha fazladır. Tamam. Üçe bakalım. Kaplardaki sıvı derinliği ikinci sürahide daha fazladır diyor. Hayır, sıvı derinliği kimde fazla bakın? Birinci sürahide fazla. Çünkü ikinci sürahide daraldığı için ağız kısmı birinci sürahiye göre biz su aldığımızda derinlik azalması daha fazla olacak. Bu yanlış. Cevabımız B şıkkı. 17. sorudayız. Evet, 17. soruda yine bir deney düzeni hazırlanmış. Pompanın üzerine K cismi yerleştirildiğinde uzun borularda sıvı seviyesinin eşit bir şekilde yükseldiği gözlemleniyor. Bu etkinlik aşağıdaki bilgilerden hangisini desteklemek için uygun değildir? Bakalım, katı cisimler ağırlıklarından dolayı bulundukları yüzeye basınç uygular. Evet, burada K cismini koyduğumuz zaman pompaya bakın ne yapıyor? Bir basınç uyguluyor. Bunu gözlemleyebiliriz. Bu borunun içerisinde gaz var. Bu K cismi pompaya bir ağırlık basınç uyguladığında bu gaz aynen ne yapıyor? Sıvının içerisine iletiyor. Gazlar basıncı iletir. Bunu da gözlemleyebiliriz. Aynı şekilde bakın sıvı yükseğe çıkıyor. Sıvı yükseğe çıkartan nedir? Gazlar bunun üzerine bir sıvı basıncı uyguladı. Bu basıncı sıvılar aynen iletti. Bunu da gözlemleyebiliriz. Sıvı basıncı sıvının yoğunluğu arttıkça artar. Hayır, yoğunluk değişmemiş. Sıvı aynı. Yoğunlukla ilgili bir durum yok. O yüzden cevabımız değişik. Evet, 18. soruyu açalım. Evet, 18. soruda 3 tane bilgi verilmiş. Diyor ki bu bilgilere göre hangi poster desteklenmek için kullanılmamıştır diyor. Şimdi bilgileri okuyalım. Birinci bilgi, bu tarihte her iki yarımkürede gece ve gündüz süreleri eşitlenir. Gece ve gündüz sürelerinin eşit olduğu tarihler 21 Mart ve 23 Eylül tarihi olduğu için bu iki posteri kullanır. İkinci bilgiye bakalım. Güneş ışınları öğle vakti ekvator çizgisi üzerindeki noktalar dik açıyla düşer. Ekvatora güneş ışınları 21 Mart ve 23 Eylül'de öğle vakti 90 derecelik açılarla düşer. Yine 21 Mart ve 23 Eylül posterini kullanabilir. Üçüncü bilgiye bakalım. Güneş ışınları güney yarımküre yüzeyinde daha fazla, kuzey yarımküre yüzeyinde ise daha az ısı enerjisi. Bakın. Demek güney yarımkürede daha sıcakmış. Güneş ışınları daha dik geliyormuş. Burada baktığımızda hangisi resimde güneş ışınları 21 Aralık'ta dik geliyor? Bakın burada bu taraftan geliyor. Eksen eğikliği şöyle. Buraya doğru dik geliyor. Yani burada yaz yaşanıyor.
O yüzden cevabımız Ceyhan. Peki 21 Haziran niye değil? Çünkü 21 Haziran baktığımızda bakın güneş ışınları dik değil, eğik geliyor. Bunu kullanmamıştır. Zaten bilgide de verilmemiştir. Pardon, yanlış işaretledik. Şöyle silelim. Verilmeyeni soruyor. Evet, 21 Haziran ne oluyor? Kullanılmıyor. 21 Aralık 3. bilgi için kullanıldı. 1. ve 2. bilgi için de B ve D seçenekleri kullanıldı. Tamam. Ama A ile ilgili bir durum bilgilerde yok. Evet, 19. sorudayız. 19. soru bir nükleotit sorusu. Kesinlikle doğrudur diyor. Bakın kesinlikle. Kesinlikle olduğu için dikkatli bakalım bu soruya. Bir de bize neyi vermiş? Guanin nükleotidini vermiş. Bakın nükleotit dediğimiz çocuklar fosfat, şeker ve bazdan oluşur. Buradaki sarıyla gösterilen nedir? Bir organik bazdır. Hangi organik bazdır? Guanin nükleotidi ise nükleotitler yapısındaki organik bazlara göre isimlendirilir. Sarı kart guanin organik bazıdır. Evet, kesinlikle doğru. Guanin organik bazının karşısına ne gelir? Sitozin gelir. Guanin ile sitozin eşleşir. Adeninle de timin eşleşir DNA eşlenmelerinde. Adenin karşısına timin gelir. Guanin karşısına sitozin gelir. Bu da kesinlikle doğrudur. Mavi kart adenin organik bazıdır diyor. Bakın mavi de adenin olabilir. Yeşil de adenin olabilir. Bakın olabilir. Kesinlikle söyleyemiyorum. O yüzden gitti. Yeşil kart timin diyor. Bu da kesinlikle değil. Yeşil ne olabilir? Adenin olabilir. Kesinlikle dediği için cevabımız B şıkkı. Evet, 20. sorudayız. 20. soruda deniz altında yolculuk eden bir denizaltından bahsediyor. Yalnız denizaltı belli bir süre sonra mürettebatı bırakmak için yukarı çıkıyor, suyun yüzeyine çıkıyor. Suyun yüzeyinde olduğu zaman bakın şöyle bir çizelim. Bir kısmı içindeymiş, bir kısmı denizaltının dışarıdaymış. Doğru mu? Yukarı doğru çıktığı için, yani derinlik azaldığı için sıvı derinliği azalırsa sıvı basıncı azalıyordu. Yüzeye çıktıkça azalacak. Doğru mu? A şıkkında bu doğru. Yüzeye çıkana kadar artmış diyor. Artmaz. Bu yanlış. C şıkkına bakalım. Dipten yüzeye çıkana kadar azalmış. Buraya kadar doğru. Yüzeyde sıvı basıncı etki etmemiştir diyor. Hayır. Bir kısmı içeride olduğu için bu içerideki kısma sıvı basıncı ne yapıyor? Etki ediyor. Yanlış. D zaten artmış demiş. Bu yüzden yanlış. Cevabımız A şıkkı.